Kızım gelmiyor yavrum, ben ölecektim. Çiçeğim. Satılmışım kızım yavrum. Yoruldum yavrum. Kızım kızım. Satılmış Yılmaz. Totak Koyu. Dulupınar. Anası Nehriban. Çalış Köyü.
Çalışköy.
Çalış. Ondan sonra 19 senedir oğlum kayıp. 20 günlük kızını bıraktı gitti. Televizyona çıktım, bulamadım oğlumu. Yalçın çağırdıydı.
20 günlük kızımı bırak.
Kızı 20 günlük idi. Kızı 20 günüydü, kodu gitti. Ölüsünü dirisini bulamadım. Evli barklıydı oğlum. 19 senedir kızı oğlum kayıp. 20 günlük kızını bıraktı gitti.
Hangi yıl kayboldu?
Ben bilmiyorum işte. Yalnız kızından belli. 19 senedir yok. 19 senedir yok oğlum.
Ne oldu? Nasıl oldu olay?
Bilmiyorum oğlum işte Akdere İmroğlu'nda oturuyordu.
Yani
Kayınbabası falan yoklardı. Ben işe gideyim diyerekten çıkmış idi. Hamam önünde orada çay ne satıyormuş. Çay orada tası durağı vardı. Oralarda kaybolmuş işte. Orada park var ya, parkın yanında.
Oradan evden çıkıyor, bir daha haber alınamıyor.
Yok yok, bir daha hiç haber alınmıyor.
Herhangi bir telefonu falan var mıydı o zaman?
Hiç bilmiyorum, hiç telefonum yok, hiç yok, bilmiyorum hiç.
Evden çıkıyor, bir daha dönmüyor eve.
Hı, ben o zaman Keçiören Güçcağız'da oturuyordum. Dünürlerim dedi, oğlun eve gelmiyor bakmıyor diye. Hanımı doğurmuş. Doğuranı 20 gün sonra bıraktı gitti işte. Kızı şimdi evli barklı. Kızı evlendi, Yozgat Yerköy'ünde evli. Şimdi kızı da ayrıldı geldi. 6 aylık bebeğiyle baba, dedesinin yanında duruyor. Biraz benim yanımda kalıyor. Ya kız kendi istedi, evlendi, çekti koydu gitti. Kız da yanımda.
Evet, bir dargınlık, evle bir dargınlık falan vardı.
Ve onu da getireceğim, kızı da getir.
Öyle mi gitti yoksa?
Yok yok yok, dargın ne yoktu işte.
Bir sıkıntısı yok, çalışıyordu, işinde gücündeydi. Bir anda.
Parkta çok çalıştı. Parklar var ya Gençlik Parkı'nda, o da çok çalıştı. Emniyetin cinayet masası da arıyor oğlum. Bulamadık ana değiller. Bir daha kızım gelmiyor yavrum, ben ölecektim. Çiçeğim. Satılmışım kızım yavrum. Yoruldum yavrum. Kızım kızım.